Merhabalar herkese. Yeni bir Minecraft Survival bölümüne hoş geldiniz. Bugün üçüncü bölümdeyiz. Öncelikle yapacağımız şey alt katımızı yapacağız bugün. Evimizin alt katını. Kürsünün düşmemesi için şeyi kırıyorum. Çünkü burayı basamaktan tam bloğa çevirece- geçireceğiz. Meşe var mı hiç? Yok. Biraz meşe toplayalım. Alt katımızda büyü odası olacak. Aynı zamanda bir zırh odası da yapacağım küçük bir. Bu bölüm biraz daha kısa olabilir. Bu hafta biraz yoğun olduğum için çok uzun çekemeyeceğim. Odunları topladık. Şimdi bunları hepsini tahtaya çevirelim. Ve zemini kaplayalım. Zeminimizi kapladık. Alt katımız şu anda bu şekilde. Öncelikle giriş kapısını yapalım. Şurayı şu şekilde genişletiyoruz. Birazcık. Şu köşelere blok koymamız lazım. Ardından biraz andezit. Kırık taş alayım bir de. Taş kesici de bunları basamak ve duvar yapacağız. Giriş kısmımız şu, şu şekilde şu anda. Bir tane aşağı kazıyoruz. Şöyle, şöyle, şöyle. Ardından şuraya şuraya. Ta-, kırık taş duvar, buralarda andezit duvar. Son olarak da buraya bir tane basamak koyarak kapımız tamam. Şimdi içerisinde iki blok kazmamız lazım. Birinci katı kazdım, şimdi ikinci katı kazacağım. Bu arada, e, videolarımızı izliyorsanız ve beğeniyorsanız videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlk bölümde buraya creeper patlatmıştı. Zemini yeniden meşeyle döşeyeceğiz. Şu kısma değil, şuralara koyacağız. Evet. Şu kısımda şöyle boşluk kalması lazım. Şu şekilde büyü masasının geleceği yere şu şekilde merdiven koyalım. Ardından, e, şöyle rastgele birkaç yere de merdiven atalım. Evet. Birkaç yere de şu şekilde odun atalım ve bunları soyalım. Şimdi bu yan kısımları da aynı şekilde duvarlar gibi kırık taş ve andezitten yapmamız lazım. Şimdi duvar kısımlarını da kıralım.
Evet, gayet güzel. Ladinimiz var mı? Tam ladin merdivenimiz ve tuzak kapımız varmış. Burayı şimdi böleceğiz. Şu şekilde. Bu şekilde bölüyoruz. Ardından şu kısımlara şöyle merdiven ve ortalarına da tuzak kapısı. Varil yapacağız. altı adet varil. Şu şekilde. Meşe odunlarıyla şu şekilde yapıyoruz. Bir dakika, şöyle yapalım, daha iyi olur. Evet. Bu şekilde. Şuradan ise kıracağız. Burası küçük bir zırh odası olacak. Evet. Bu oda genel olarak böyle olacak. Şuraya bir masası ve kitaplıklar. Şuraya birkaç tezgah. Buraya zırh odası gelecek. Ben bir bütün malzemeleri toplayayım geleyim. Evet. Şimdi büyü masamızı yapalım. Evet. Büyü masasını şu şekilde yerleştiriyoruz. Altına bir obsidiyen, üstte büyü masası. Bu sayede ikisi tek şura aynı olduğu için birleşiyor. Çok daha güzel gözüküyor. Demirci masası ve örs. Bileme taşı. Ayrıca şurayı da karşı tarafla aynı şekilde yapalım. Ve içeriği aydınlatalım. Zırh askımızı yapalım. Şimdi küçük zırh odasını yapalım. Şu şekilde üç tane varil. Ters bir merdiven. Ardından İki adet tuzak kapısı. Şu şekilde değil. Şu şekilde. Ardından bir zırh askısı. Buraya kullanmadığımız bir zırhı koyabiliriz. Ayrıca buralara da zırh koyabiliriz. Alt katımız şu anlık bitti. Sadece buralara kitaplık gelmesi kaldı. Onun bölüm arasında zaten şeker kamışı falan toplayıp hallederim. Alt katımız bu şekilde. Göstereyim. Girişimiz şöyle. Ardından sol tarafta varillerimiz var. Burada büyü kitapları falan olabilir. Burada büyü işlemleri için mesela demirci masası, örs, kürsü, kürsü diyorum ya. E, taş kesici falan var. Burada büyü masası, burada kitaplıklar olacak. Şuradan küçük bir geçişten zırh odasına geçiyoruz. Şuraya zırhımızı koyarız. Kullanmadığımız. Buraya da başka materyalleri koyabiliriz. Şimdi köyümüz güzel. Ama bir eksiği var şu anda. Bir değil aslında birçok eksiği var ama şu andaki büyük bir eksik, köyümüz düzensiz ve şey duruyor, ayrık ayrık duruyor. Bunu birazcık yol yapmamız lazım düzeltmek için. Şöyle binalar arasında yol yapalım. Ardından bu binaları, bu yolları süsleriz zaten. Evet, şu şekilde araya basamak atacağız. Ardından aradan birkaç yeri kırmamız lazım. Toprak ve andezit alıyorum. Kırık taş ve andezit alıyorum. Bu şekilde şu anda yolumuz güzel gayet. Yanlara biraz çit ekleyebiliriz. Nasıl yapalım mesela? Şu şekilde çitler koyalım. Güzel duruyor. Ve biraz daha çit yapalım. Biraz da taş duvar. Ve tabii ki fener. Şu şekilde basit bir lamba yapalım. Güzel gayet.
Bir de nereye koyalım lan? Aslında bir tane yeter gibi şu an. Evet. Bir tane yeter. Gayet güzel. Mesela bakın burada bir sürü altınımız var. Pişemediler hiçbiri. Neden? Çünkü yakıtımız yok. Biraz yakıt toplamamız lazım. Kömür gibi. Ve aynı zamanda yeni gelen güncellemede bir sürü bakır şey eklendi. O yüzden biraz da bakır toplamak istiyorum. Bu arada izleyenlerin yüzde doksandan fazlası abone değil. Kanalımıza abone olsanız bizi desteklerseniz mutlu oluruz. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın. İzleyenlerin çoğu videoyu beğenmiyor. Bayağı bir kömür oldu. Çok iyi. Bir de şu bütün her bir e, demir falan gerektiğinde maden ocağına gitmemize gerek yok. Şöyle biraz alalım yanımıza demir. Gerektiğinde direkt yanındaki sandıktan alırız. Baltamı bir kere büyüleyeyim. Tamam. Biraz lapis alalım. Büyü masasının yanına koyalım. Büyüleyeceğimiz zaman lapis alır kullanırız oradan. Şu eşyaları da artık eve taşımanın bence zamanı geldi. Müzik kutumuzu yapıyoruz. Buraya koyuyorum. Artık lava çıkın dinleyebiliriz istediğimiz zaman. Eşya çerçevesiyle bunu şeye koyalım. Evet, istediğimiz zaman bu şekilde dinleyebiliriz. Bence artık biraz keşfe çıkmanın zamanı geldi. Çünkü çöl veya orman ağacı gibi biyomlar bize lazım. Orman ağacında biyomundan bambu bulacağız. Bambularla e, iskele yapacağız. Çöldense kum, kum toplamak için lazım çölde zaten. Kum bol bol lazım olabilen bir şey. Cam için, farklı şeyler için. Şu tarafa doğru gidelim. Hiç gitmediğimiz bir taraf. Köy. O ne? Ha, yıkık portal. Ne kadar garip bir yıkık portal. Evin üstünde mi ne? Seni altın bloklarıyla keseceğim.
Fazla. O ne? Çöl mü? Çöl. Çöl, sonunda çöl. Oo, mangrove bataklığı da var. Ben buranın koordinatını alırım. Zaten alacaktım da. Mangrove bataklığı da güzel oldu. Mangrove tohumu da toplayalım birazcık. Sen gel de bir önce buraya, kaçıyorsun çünkü. Ben, ben eve gidip geliyorum. Arkadaşlar ilerlerken bir şey fark ettim çölden dönerken. Bakın burada bir pembe koyun var. Gel fotoğraf çekinelim ya. Evet arkadaşlar, eve döndüm. Yolda iki tane de armadillo yakaladım. Getirdim. Altları gi-, atıma zırh giydirdim. Eve döndük sonunda. Şurada eşyalarımızı bir yerleştirelim. Bayağı bir et var burada. Şunları şimdilik şuraya atalım. Envanteri boşaltırım ben bölüm arasında. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Video bu kadardı. Ee, videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.